Hoş geldiniz, hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba da bu sesler de ne böyle?
Flüt sesiymiş ama daha çok ciyaklamaya benziyor değil mi?
Çilek mi çıkarıyor bu sesleri?
Maalesef kreşte flüt öğrenmeye başlamışlar. Ama tam manasıyla öğrenene kadar kafamız bayağı şişecek galiba.
Alkış yok mu alkış? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Nasıl beğendiniz mi konserimi? Şey, biz sonuna yetişebildik. Tam olarak ne çaldığını anlayamadık. Kendi bestem, kendim uydurdum. Ya, öyle mi?
Ya öyle mi? E madem konseriniz bitti Çilek Hanım, ellerinizi yüzünüzü yıkayın da sofraya oturun. Anneyle baba gelmek üzere.
Abimle ablam otursun. Akşam annemle babam gelince onlara konser vereceğim. Şu an provalarını yapmam lazım.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldin baba.
Nasılsın güzel kızım?
İyi.
Benim bir tanem. Ne haber oğlum? Bak sana bir şey yapacağım. Burası niye bip diyor da burası bap diyor ha? Bap bip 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 bip. Ah telefon. Tamam. Alo. Ah merhaba. Ha? Ah ciddi misin? Ee, <clears throat> e, şey ya hay Allah ya. Ben eve şimdi girmiştim. E, İstersen hemen gelebilirim şekerim. Ha e, peki tamam. Tamam tamam. E, çok selam söyle. E, bir de haber alınca mutlaka bize bildir. Oldu mu? Tamam şekerim, öptüm, görüşürüz sonra.
Ne olmuş baba?
Ee, çocuklar, e, Perihan teyzeniz ortalıklarda yokmuş. E, Eda teyzenizle anneniz e, evine bakmaya gittiler.
Ya. Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Umarım.
Çocuklar bakın, bakın e, somut bir haber alıncaya kadar hepimiz pozitif olmak durumundayız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, çok güzel. Şimdi anneniz olmadığına göre yemeğinizi yiyebilirsiniz. Sen git Ceren'cim kardeşini al getir. Ben de sofrayı kurayım. Tamam?
Ben de yardım edeyim.
Hadi bakalım. <laughs> Allah Allah. Bu kadın nereye gider acaba?
Çilek hadi sofraya. Hey! Annem mi geldi yoksa? Heyecanlanma, daha gelmedi.
Oh be, daha provam bitmeden geldi zannettim.
Yok, geç gelecekmiş.
Niye?
Perihan teyzeden haber yokmuş. Onlar da merak etmişler, evine bakmaya gidiyorlarmış. Babam da anneniz gelmeden yemeğinizi yiyin dedi. Sofrayı hazırlıyor. Hadi gel.
Tamam.
Çok yaşa.
Sen de gör.
Bak Çilek'cim, hapşıracağın zaman ağzını mendille kapat, olur mu? Sonra mikroplar etrafa yayılır. Biz de hasta oluruz. Al, yanında bulunsun. Hadi geliyor musun?
Bir dakika abla, sen git ben arkandan gelirim.
Tamam.
Allah Allah. Adı üstünde Perihan teyze. Bir periye ne olabilir ki? En iyisi sihirli küreden bakayım. Bana Perihan teyzeyi göster. Aa. O zaman şatosunu göster. O zaman anneannemin şatosunu göster. Oralardan belki bir şeyler öğrenebiliriz. Anneanne, dede nasılsın?
Çilek, sen misin?
Evet benim. Annem aramış. Perihan teyzeye bir şey olmuş. Çok merak ettim.
Henüz haber yok. Olunca seni ararız.
Tamam. Dedeciğim nasılsın?
İyiyim canım torunum, iyiyim. Öyle üstüme bir ağırlık çöktü nedense. Dudu, sihirli aynayı açsana, oradan konuşalım. Hem yüzünü göreyim Çileğin.
Anneanneciğim, dedeciğim, biliyor musunuz ben artık flüt çalmaya başladım.
Sahi mi? Aman ne güzel. Bir ara gelir bize de çalarsın, olur mu?
Seve seve. Ne zaman geleyim?
Aa tatlı kuşum, ne zaman istersen, burası senin anneannenin evi. Aramızda teklif mi var?
Tamam, yarın tatil, yarın gelirim.
Gel gel, başımızın üstünde yerim var. Ah tatlı torunum benim.
Çilek, neredesin? Hani hemen geliyordun?
Eyvah, ablam sesleniyor. Yakalanmadan gideyim.
Çabuk çabuk, hadi hemen.
Güle güle.
Biliyor musun, büyüdükçe daha da tatlı oluyor bu.
Ah ah, dünyanın en tatlı çocuk perisi o. Bıcır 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 bıcır.
Hop! Yakalandın işte. Şimdi anladın mı niye böyle karnının bap bap ettiğini? Eğer o dolmayı yeseydin honk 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 edecekti ya.
Uf baba ya.
<laughs> İşte öyle babalar yakalar çocuklarını. Seni gidi seni gizli gizli dolma yiyor.
Bunlar nereye konacak baba?
Ben koyarım kızım.
Çilek, hadi nerede kaldın? Geldim. Aa, sen ne zaman çıktın yukarıya?
Of boş
Ben elimi yüzümü yıkıyordum.
Evet, hadi bakalım sofra hazır, oturun çocuklar. Çilek Hanım iki saattir odanızda ne yapıyordunuz bakayım?
Sürpriz.
Akşama size konser verecek. Ona hazırlanıyor baba.
Ne konseri?
Flüt. Ya niye söyleyip sürprizimi bozdunuz? Küstüm işte.
Ya küsme Çilek, biz babamı hazırlıyoruz.
E, neye hazırlıyorsunuz?
Gel gel. Kısmen bir faciaya.
Ha?
Çilek çok kötü flüt çalıyor baba. İnsan duyunca evden arkasına bakmadan kaçmak istiyor.
Şşt, <clears throat> çok ayıp.
Ne söylüyorlar baba kulağına? Niye ben duymuyorum?
Ee, şey, senin ne kadar güzel flüt çaldığını söylediler değil mi? <laughs>
Evet. Öyle mi?
E, sahi tabii. E, hatta dediler ki e, sakın Çileğe çaktırma, sana sürpriz yapacak dediler. Dediniz değil mi?
Dedik.
<laughs>
Sahiden de çok güzel flüt çalıyorum baba. Annem gelsin göreceksiniz. Tabii Perihan teyzeme bir şey olmadıysa.
Hmm, camda biri var. Çilek. Ona yakından bakmalıyım. İşte Çilek camdasın. <laughs> Ne o? Gözün hep yollarda, yoksa beklediğin bir şey mi var? Ha?
Bu film de çok sıkıcı.
Aa kızım biz seyrediyorduk, niye kapattın?
Aa.
Ha?
Nerede kaldı annem ya?
E kızım demin aradı ya, anca gelir.
Hayır, o hemen gelebilir.
Ya, anneannemin evi ta nerede? Nasıl hemen gelsin?
O kestirme yolları biliyor. Hem onun arabası çok hızlı.
Duyan da uçan vosvosu var sanır.
Şimdi bir şey derdim ama demeyeceğim.
Tamam tamam çocuklar. Bakın e, yani sevinin ki Perihan teyzenize kötü bir şey olmamış.
Bence de. Umarım çabuk iyileşir.
Bence de.
Anneannem onu çabucak iyileştirir. Annem de geldi işte. Gördün mü? Uçuyor muymuş Vosvosu?
Herkese merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Neler kaynatıyorsunuz bakalım siz öyle ha?
Öyle aramızda konuşuyorduk işte. Hoş geldin, gel seni bir öpeyim.
Canım. Bulduk hayatım. Yediniz mi yemeklerinizi bakalım ha?
Yedik.
Yedik.
Evet yediler. Aslına bakarsan yani ben de yedim. Ee, seni beklerken dayanamadım, biraz midem kazındı da.
Ay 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 olsun, önemli değil. Ben de annemlerle atıştırdım zaten bir şeyler.
Ya Perihan teyze nasıl?
Eh, iyice bakılırsa çabucak toparlar.
İnşallah.
Betüş, benim size bir sürprizim var.
Aa, neymiş bakalım?
Size flütle bir şey çalacağım.
Sahi mi? Çok sevindim. Ne zaman?
Hazırsanız şimdi.
Aa, ben bir Suzan teyzeni arayayım ondan sonra, tamam mı canım?
Tamam, ben de flütümü alıp geleyim.
Tamam o zaman. Hadi koş bakalım.
Şey, ben bu üzgün havayı neşelendireyim mi o zaman?
He?
Unuttunuz mu? Size konser verecektim.
Aha.
Çalayım mı, başlayayım mı?
Ee, iyi, hadi başla bakalım.
Bir dakika, önce hepiniz dinleme pozisyonu alacaksınız. Abi gel sen şuraya.
Ay, bravo.
Amma uzun besteymiş be bu. Bitmek bilmedi.
Şşt, <laughs> çok ayıp.
Sence bu besteyi hangi ruh haliyle yaptı?
Kim bilir kime yaptı. Hem çilekten nota bilmiyor ki, besteden ne anlar?
Ay, bravo.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beğendiniz mi?
Ay çok beğendik, harikaydı.
Beğenmek de ne kelime. Bayıldık.
E, kızım bir şey soracağım, merak ettim de. E, sen kimi hayal ederek yaptın bu besteyi?
Sizi, yani ailemi.
Öyle mi?
Evet, bu bestenin adı da canım ailem.
Ay canım benim.
Ah canım benim, canım.
Oo.
Şunu en baştan söylesene. Şimdi niye öyle çaldığını anladım.
Nasıl?
Ya müziği duymadın mı? Bizim aile gibi. Bir hüzünlü bir neşeli. Bir öyle bir böyle. Hiçbir ahengi yok.
Şey, niye içimden bir ses beğenmediğinizi söylüyor?
Aa, kim demiş? Ya, yalan söylüyor o ses.
Ay, olur mu hiç öyle şey hayatım? E, sadece biraz daha fazla çalışman gerekiyor.
Öyle mi, ileride büyük bir besteci olduğum zaman bu laflarınızı hatırlatacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.